Merhaba arkadaşlar, Tarkan Özvardar. Ben bugün YouTube kanalımızda sizlere özellikle bu döneme ait olan yaz aylarında köpeğinizde, köpeğinizin yaşayabileceği sağlık problemlerinden bahsetmek istiyorum. E, tatile gitseniz de, şehirlerde kalıyor olsanız da tabii ki mevsimin getirdiği bir takım tehlikeler var. Köpeğinizin yaşama ihtimali olan sağlık problemleri var. Bu konuda dikkatinizi çekmek istiyorum ki dikkatli olun. Çünkü bu problemler genellikle bu mevsime spesifik olan problemler. Eğer problemlerin ne olduğunu bilirseniz dostunuzu korumanız, sakınmanız çok daha kolay olacaktır. Şimdi en başta tabii ki yaz en büyük problemimiz ne? Kene pire. Yani dış parazitler, uyuz ve akarlar e, en büyük problemimiz. Dolayısıyla e, en çok dikkat etmemiz gereken şeylerden bir tanesi yaz aylarında köpeğimizin parazitler mücadelesine dikkat etmek. Tabii ki veteriner hekiminizin size önerdiği bir program var. O programı kendiniz de double check yaparak uygulamanız gerekiyor. Mutlaka köpeğinizin dış parazitleri, dış parazit ilaçlarını düzenli vermeniz gerekiyor. Bunun tablet formları var, solüsyon formları var, tasma formları var. Bir takım holistik e, aromatik yağların karıştırılarak köpeğe kullanım şekli var. Her neyi uyguluyorsanız mutlaka e, çok dikkat ederek ve zamanlarını kaçırmayarak uygulayın. Çünkü kene, pire ve uyuz e, köpeği ciddi anlamda sağlığını tehlikeye sokan bir şey. Özellikle kenelerle ya da bazen tatarcık sineklerinin sokmasıyla e, ciddi hastalıklarla e, karşı karşıya kalabiliyoruz. Hatta bunların bir kısmı ölümcül olabiliyor. Hatta bir kısmı zoonoz, yani insana da bulaşabilen hastalıklar. O yüzden en önemli nokta bu kene, pire ve e, uyuzun etkenlerinin köpeğinizde oluşturma ihtimali olan hastalıklara karşı dikkatli olmak gerekiyor. Mesela yazın e, köpeğinizde bir anda işte gittiniz bir tatil beldesine, ondan sonra bir anda köpeğinizde yüksek ateş e, ile karşı karşıya kaldık, halsizlik ama başka hiçbir bulgu yok. Hemen aklımıza gelmesi gereken ve hatırladınız ki dış parazit zamanını kaçırdınız köpeğinizin ya da ihmal ettiniz ya da dış paraziti olsa bile olmayacak anlamına gelmiyor. Yani dış parazit ilaçlaması olsa bile olmayacağı anlamına gelmiyor. Tick fever, yani kene ateşi, e, kenenin toksinlerine karşı vücudun verdiği yüksek reaksiyona bağlı olarak yüksek ateş. Bu da ölümcül olabilecek olan bir şey olduğu için çok dikkat etmeniz gerekiyor. Yani en başta yaz aylarında dış parazitlere karşı olan mücadele. Tabii bunun yanı sıra E, neye dikkat etmelisiniz? Yazın nemin yükselmesi, İşte buna bağlı olarak hayvan sahibinin köpeğini daha sık yıkaması, işte bazen bahçede serinlesin diye sulaması, deniz kenarına gittiyseniz köpeğin denize girip çıkması, sürekli durulanması, yani su ve nemle yakın diyaloğa bağlı olarak mantar enfeksiyonlarının e, da e, çok fazla görülme olasılığı da var. O yüzden veyahut da egzamaların, yani neme ve tuzlu suya karşı özellikle bazı ırkların yatkınlığı var. Golden Retriever, Labrador Retriever gibi ırkların bir anda egzama gibi deri problemleriyle karşılaşabilirsiniz. O yüzden durulama ve kurutma prosedürlerine mümkün olduğunca dikkat etmenizi tavsiye ederim. Tabii yazın diğer problemlerden bir tanesi ne? Pisi pisi otları. Tabii pisi pisi otu diye bilinen bir ot şekli var. Ee, eğer Uğur bulabilirse bir pisi pisi otu resmi mutlaka koyacaktır, fotoğrafı koyacaktır. Gerçi köpek sahiplerinin hepsi tanır. Bu otlar tek yönlü hareket eden, hatta küçükken biz elimize koyar böyle böyle sürterdik. Ot tek yönlü olarak sanki kayıyormuş gibi elinizde ilerlerdi. E işte zaten tehlikeli olan tarafı bir yere battığı zaman ilerleme göstermesi ve bu pisi pisi otları özellikle parmak arasından ön ve arka patilerden girebiliyor. Bunun haricinde burna kaçabiliyor. Çok tehlikeli. Ee, bunun haricinde kulağa kaçabiliyor. Son derece tehlikeli. Erkek köpeklerde penise e, kaçabiliyor. Özellikle orifisyumdan, yani penis deliğinden içeriye kaçabiliyor. Dişi köpeklerde vaginadan içeriye kaçabiliyor. Hatta köpeğin üçüncü göz kapağının içinden bile çıkartıldığı oluyor. Çünkü biliyorsunuz hepimiz köpeklerimizi parklara, kıra götürüyoruz. Kır gezileri yapıyoruz ve pisi pisi otları bu sene de çok yağışlı geçtiği için çok yoğun bir pisi pisi otu var. Eylül ayının sonuna kadar da bu tehlike devam edecek ve bu pisi pisi otlarının varlığına bağlı olarak gezintilerde köpeklerin ayaklarına, pati altlarına girebiliyor ve bir süre sonra çok ciddi apseler, bir anda bir bakıyorsunuz köpeğinizin ayağı davul gibi şişmiş, ayağını yalıyor sürekli, topallıyor. Pisi pisi otu olma ihtimali yüksek ve ne yapılması gerekiyor? Bazen bu apseler yabancı cisim reaksiyonları patlayarak dışarıya deviye oluyor ama bazen mutlaka cerrahi müdahale ya da veteriner hekim müdahalesini gerektiriyor. Özellikle üçüncü göz kapağının içerisine kaçma, kulağa kaçma, penise kaçma, buruna kaçma gibi olgularda mutlaka ve mutlaka veteriner hekiminizin kulağa kaçtıysa otoskopla, buruna kaçtıysa rineskopla müdahale etmesi gerekiyor. Kendi kendinize kurgu içerisine alabileceğiniz şeyler değil. Özellikle kulağa kaçtığında köpeğin sürekli kulağını eğdiğini, ağrısını belli ettiğini anlayabiliyorsunuz. Yanı sıra kulaktan kirli bir akıntı gelebiliyor. Bu yabancı cismin yarattığı reaksiyona bağlı. Buruna kaçarsa sürekli bir hapşırık, zaman zaman burun kanaması gibi şeylerle karşılaşabiliyoruz. İvedilikle veteriner kliniğine başvurmanız gerekiyor. Bir üçüncüsü ne? Problem yaşayabileceğimiz yazın problemlerden biri. Özellikle denize giren E, köpeklerde su yutmaya bağlı olarak şiddetli kusma ve ishallerin yaşanması. Çünkü özellikle tuzlu suyu çok miktarda yutması, ki köpek denize girdiğinde illaki su yutuyor tıpkı bizim gibi. Genellikle sindirim sistemleri de bu yüksek miktardaki tuzlu suya reaksiyon gösteriyor. Özellikle asidik pH'ya ait olan e, sistem yoğun tuzlu suya kusarak veyahut da bağırsak geçişi söz konusu olduğu zaman da yüksek sodyuma maruz kalmasına bağlı olarak şiddetli ishallerle karşılaşabiliyoruz. Bunda da mutlaka bir veteriner hekimle kontağa geçmek, e, mümkün olduğunca probiyotik takviyeleri yapmak gerekebilir ve özellikle e, köpeğinizi denize sokarken en çok suyu niçin yutuyor köpekler? Life vest, yani can kurtaran yeleği kullanmadığınız için köpek suya girdiğinde bir yüzme videomuz var, orada anlatıyorum. Vücut aşağıya, ağırlık merkezi arkaya doğru olduğu için vücut aşağıya doğru düşüyor ve köpek suyun içerisine çok batıp çıkıyor ya da ön ayakları dışarıya çıktığı için yüzme hareketinde sıçrayan su, suları aspire ediyor. Buna bağlı olarak da tuzlu suyu daha fazla yutuyor. Eğer can yeleği kullanırsanız yüzme esnasında köpeğinizde bu ihtimali de minimize, minimalize etmiş oluyorsunuz. O yüzden mümkün mertebe yüzme esnasında denizde köpeğinize can yeleği kullandırın. E, dalgalı havalarda da çok fazla yüksek dalgalı havalarda köpeğinizi sokmamaya çalışın. Yine çok karşılaştığımız yaz aylarında kuru sıcak hava ve bazen de yüksek nemli havanın yaratacağı özellikle üst solunum yolu hastalıkları, bir de tabii ki sıcak ve soğuğa çok fazla maruz kalma, dışarıda cayır cayır bir güneş, ondan sonra nemli bir hava, köpeği eve alıyorsunuz. Yazlık yerlerde yoğun klima çalıştırılıyor ya da araba seyahatlerinde arabaya bindiriyorsunuz. Yoğun klima çalıştırılıyor. Buna bağlı olarak köpeğinizin üst solunum yolu enfeksiyonlarına, özellikle mikoplazma enfeksiyonu dediğimiz enfeksiyonlara şiddetli öksürük, zaman zaman kreşe çıkartmaya çalışma, yani e, kusmayla karakterize, balgam çıkartmayla karakterize bir rahatsızlık. Bu durumlarda da mutlaka veteriner hekiminizle e, bir araya gelmeniz gerekiyor ve köpeği direkt klimaya maruz bırakmamak, aşırı sıcak ve aşırı soğuğa, yani serin havaya, bazen çünkü akşam hava serinliyor. Örneğin Ankara'da bir haftadır e, yağışlı bir hava vardı. Gündüz gayet sıcakken akşamleyin ciddi hava sıcaklığı düşüp nem yükseliyordu. Buna bağlı olarak insanlar için de hayvanlar için de üst solunum yolu enfeksiyonlarına zemin hazırlıyor bu tip havalar. O yüzden dikkatli olmak gerekiyor. Yine özellikle yaz aylarında çok sık rastladığımız sıcak havaya bağlı olarak gıda zehirlenmeleri çok sık gördüğümüz şeyler. Gerek dışarıya atılmış, bazen sokak hayvanları için bir takım istasyonlar oluşturuyor hayvanseverler. Bazen de insanlar dikkatsizce aklı sıra hayvanları beslemek hedefli ama sağa sola düzensiz bir şekilde e, gıda artıkları bırakabiliyor. Biliyorsunuz sıcak havada bozulma çok daha çabuk e, şekilleniyor. Bakteriyel enfestasyon çok daha çabuk şekilleniyor ve e, köpeğiniz gezintilerde bunları yiyebiliyor. Küflü ekmekler, ondan sonra küflenmiş makarna, pilav falan gibi özellikle tahıllar köpeğiniz için çok tehlikeli olabiliyor. Bir takım mikroorganizmaları alıp ciddi toksikasyonlar, ciddi zehirlenmeler, gıda zehirlenmeleriyle karşılaşabiliyoruz. Bunun haricinde çiğ besleme yapanların özellikle dikkat etmesi gerekiyor. Çiğ gıdayla besleyenlerin mutlaka gıdayı verme proseslerini düzgün uygulaması gerekiyor. Dışarıda artık daha hızlı bakteriyel uyarım olabileceğini unutmaması gerekiyor. Veyahut da kuru mamayla beslenenleri, besleyenlerin kuru mamaların ağızlarını açık bırakmak, sakladıkları kapların veyahut da poşetlerin ağzını açık bırakmak, özellikle kurtlanma yani sineğin larva atmasıyla karşı karşıya kalabiliyoruz. Yine antiparantez, bu dönemde köpeğinizde herhangi bir açık yara varsa sinek çok yüksek olduğu için yaraların üstüne de larva bırakma olgusuyla karşı karşıya e, kalabiliyoruz. Bizim e, özellikle larva göçü dediğimiz, larva migrans dediğimiz sineğin larva atarak köpeğinizin yaralarının kurtlanma ihtimali de var. Artı mamaların kurtlanma ihtimali de var. Sineğin yumurta bırakarak yumurtaların da buradaki besin maddelerini kullanarak larva haline gelmesi. O yüzden muhafaza kaplarının ağızlarının kapalı kalmasına, içine sinek kaçmamış olmasına da e, özen göstermeniz gerekiyor. Yani gıda zehirlenmeleri de bu dönemde dikkat edeceğiniz bir şey. Ve yakın dönemde yine videosunu yaptığımız tabii ki ısı çarpması, e, köpeklerde sıcak çarpması, ısı çarpması olgusuna çok dikkat etmek gerekiyor. E, bununla ilgili zaten özel bir video yaptığımız için e, bu videoyu izleyip içerikli bilgiyi alabiliyorsunuz. E, özellikle bu dönemde dediğim gibi bizi ve köpeğimizi bekleyen bir takım problemler var ve yine son olarak şundan bahsedeceğim. Yaz aylarında özellikle arı, böcek, akrep, yılan bu tip canlıların e, aktivasyonu artar. Buna bağlı olarak da e, köpeğimizin e, bu tip canlıları merak edip yakalamaya çalışması, özellikle arı sokması çok fazla karşılaşacağımız bir şey. Mutlaka bir tatil yöresine gidiyorsak yanımızda bir insan için bile olsa köpeklerde kullanabiliyoruz. Antihistaminik bir ilaç götürmemiz, mutlaka bir kortizon tablet götürmemiz, çünkü veteriner hekime ulaşana kadar acil müdahaleyi gerektirecek sokmalar olabilir. Özellikle ağız bölgesinden, dilinden sokulması falan, bir anda dilin şişmesi Ve buna bağlı olarak vücudun reaksiyon vermesi toksinlere, böceğin ya da arının, arının toksinlerine ve solunum yolunun kapanıp köpeğin asfiksiden veyahut da hava alamayarak, nefes alamayarak ölmesi söz konusu olabiliyor. O yüzden yanınıza mutlaka antihistaminik tablet ve kortizon tablet alın. En azından veteriner kliniğine gidene kadar çocuk dozunda ya da yetişkin insan dozunda birer tablet yutturarak köpeğe o süreci garanti altına almak hedefli olarak yılan sokma, sokmalarına, böcek, akrep sokmalarına karşı tedbirli olmaya çalışın ve köpeğinizde bahçede, yazlık yerlerde bahçede bakıyorsanız bir anda halsizlik, bir tarafının ciddi anlamda şişmesi falan gibi bir şeyle karşılaşıyorsanız e, özellikle böcek ve yılan sokması ya da akrep sokması olabileceğini kesinlikle kulak ardı etmeyin.